Arkadaşlar şimdi güzel bir meze yapacağız. Gerekli malzemelerimiz gördüğünüz üzere. Bir adet kapya biber, bir adet yeşil köy biberi, yarım kuru soğan, 2 tane küçük orta boy domates, bu şekilde hepsini dilimliyoruz. 2 diş sarımsak ve yoğurt, tuz. Şimdi arkadaşlar tavamızı aldık. Tavamıza zeytinyağını şöyle hafiften gezdiriyoruz ve şu görmüş olduğunuz kuru soğanları içine atıyoruz. Bunu güzelce bir kavuracağız. Yoğurtlu sarımsaklı süper bir meze olacak bu şimdi. İçerisine biberlerimizi de attık. Hafif tuz ve çeviriyoruz. En son ince ince kestiğimiz sarımsaklarımızı ve domateslerini içerisine atacağız. Evet, karışımımız görmüş olduğunuz üzere pelte gibi oldu. Şimdi içerisine hemen bunları boşaltıyoruz ve karıştırıyoruz. Üzerine bir kapat. 5 dakika böyle bu şekilde pişsin. Orta ateşte. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar biraz kırmızı pul biber attım en son. Sanırım kayıt etmemişim. Neyse. Karıştırdık ve ocağımızın altını kapattık. Hemen burada bir yoğurt tabağı var, yatağı var. Bunun üzerine bunu boşaltacağız.
Gördüğünüz gibi harika bir meze. Sarımsaklı yoğurtlu harika bir kızartma. Arkadaşlar müthiş bir şekilde eşlik edecektir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İsmini bilmiyorum arkadaşlar. İsmini kendiniz koyabilirsiniz. Ama oldukça lezzetli olduğundan emin olabilirsiniz.